Merhabalar çocuklar. Sizlerle tekrardan birlikteyiz. Bugünkü dersimiz Türkçe, konumuz eş anlamlı sözcükler. Eş anlamlı sözcükleri şöyle sizlerle biraz tekrar edelim. Daha sonra ödevlendirmemizi yaparız ve canlı dersimizde ödevimizin takibini yaparız. Şimdi bakalım bakalım neymiş eş anlamlı sözcükler. Öncelikle beni çok iyi dinlemeniz gerekiyor. Arkamıza yaslanalım ve güzelce dinlemeye başlayalım. Eş anlamlı sözcüklerde dikkat etmesi gereken bir şey var. Bakın A şıkkında siyah demiş. Diğer adı kara. Yani bu bizim Ömer'i düşünün. Ömer Talha. Ömer Talha aynı kişiye hitap ediyor. Değil mi? Veya Berat Efe'miz var. Yine Berat Efe de aynı kişiden bahsediyor. Emir Efe diye bir arkadaşımız geldi. O da aynı kişiden bahsediyor. Yavuz Ege. Evet, aynı kişiden bahsediyor. Serra ve Naz, değil mi? Evet, aynı kişiden bahseden veya aynı nesneden bahseden bir anlam içerecek. Siyah, diğer anlamı kara. Siyah demem de kara önlüğümü giydim. Çocuğum bana oradan siyah eldiveni verir misin? Değil mi? Siyah eldiveni. Diğeri de der ki, aa, şurada kara bir sinek gördüm. Siyah bir sinek gördüm demez. Kara bir sinek gördüm. Aynı şey, siyah ve kara. Şurada cevap var. Cevaba bakıyoruz ve buluyoruz. Cevabın diğer anlamı nedir? Cevabın diğer anlamı yanıt. Yanıt. İşte derim ki oğlum Osman, şu soruyu yanıtla bakayım yavrum. Cevapla demedim. Ne dedim? Yanıtla dedim. Değil mi? Oğlum Osman soruyu cevapla demedim, yanıtla dedim. Vatan. Vatana bakalım. Vatan üzerinde yaşadığımız topraklar. Mesela evimizin oturduğu bina. Çarşıya gittik, çarşısı da bizim değil mi? Ondan sonra okulun etrafı bizim, mahallemiz bizim, İstanbul bizim. İşte bu toprak alana vatan deniliyor. Vatana baktığımız zaman lider değil, millet değil. Millet için insan gerekiyor. Vatanın üzerinde yaşayan insanlar halk da değil, yurt. Vatan, diğer eş anlamlısı yurt. Evet, diğer anlamı yurt. Vatan, yurt. Değil mi? Bu vatan toprakları, bu yurt toprakları. Nehir. Sınıfımızdaki nehirden bahsetmiyor. Böyle şırıl şırıl akan bir Irmaktan bahsediyor. Baktık ırmağa. Evet, ırmağa da baktık. Nehir gel kızım demiyoruz burada değil mi? Ondan bahsetmiyor. Irmak. Bildiğiniz böyle şelalesi olan, işte suyu olan, şarıl şarıl akan, içinde yüzülebilen, balık yaşayan bir yerden bahsediyoruz. Doğa. Doğa, ağaçların olduğu, kuşların cıvıl cıvıl öttüğü, karıncaların yaşadığı, yılanların, börtünün, böceğinin, insanların değil mi? Buna da tabiat deniyor. Yeşillik alan, doğa, her yer, toprağın olduğu yer tabiat ana. Tabiat deniliyor ona da. Şimdi kıymetli, çok kıymetli, çok değerli. Altın çok kıymetlidir değil mi çocuklar? Kıymetli, diğer adı değerli. Ondan sonra cümle. Size bir cümle kurdum. Diğer adı tümce. Diğer adı tümce. Şimdi diğer soruya geçiyorum çocuklar. E, şu arada belirteyim, bu bizim kaynak kitabımızdan değil. Kaynak kitabımızı sadece ödev olarak vereceğim sizlere. Buradan konuyla ilgili bir bilgi aktarıyorum size. Çünkü eş anlamlı sözcükler yazılışları çok farklı bakın. Cümle, tümce yazılışları çok farklı ama aynı anlamı ifade edecek. Örneğin Berat Efe deyince nasıl Berat Efe'yi hatırlıyoruz? Değil mi? Ah sen Azra deyince nasıl ah seni hatırlıyorsunuz? Bakın aynı, aynı şey. Bir kişiden bahsediyoruz. Tek varlık. Ah sen Azra. Yani siyah böyle kısa saçları var, değil mi? Evet, kara kaşlı, kara gözlü, hızlı konuşuyor. Hatırlayın bakayım Ahsen Azra'yı. Hatta ikizi var. İkizi de iki tane ismi var. Burak Adem. Burak Adem. Evet, Burak Adem de aynı kişiden bahsediyor. Eş anlamlı kelimeler de aynı kişiden bahsediyor. Aynı kişiden bahsediyor. Şimdi bakalım aynı kişiden kim bahsediyor? Tablolarda verilen sözcüklerin eş anlamlarını yazınız. Eş anlamlarını yazalım. Yazalım. Doktor. Doktor bey gelir misiniz bir dakika, hastamız var. Diğer adı doktorun ne biliyor musunuz çocuklar? Hekim. Özlem. Ay annemi çok özledim. Diğer adı hasret. Hasret. Şehir. Zonguldak şehri. Zonguldak ili. Diğer adı il. İli, il. Şöyle il de diyebiliriz sadece. İstek. Hmm, bir şey istemek. Arzu etmek. Diğer adı arzu.
Bu özel isim olmadığı için böyle yazdım. Endişe, kaygı. Diğer adı kaygı duymak. Böyle bir şeylerden korkuyorsunuz. Ay şöyle mi olacak, böyle mi olacak, yazılıdan acaba zayıf mı alacağım? Endişelisiniz değil mi? Daha sonucunu bilmiyorsunuz ama kendinizi böyle üzüntüye doğru sürüklüyorsunuz. İşte ona kaygı diyoruz. Onarım, bir şeyi onarmak aynı zamanda nedir? Tamir etmek değil mi? Arabanız bozulduğu zaman onu tamir ediyorsunuz. Tutsak. Hmm, tutsak demek hapse girmek demek veya esir demek değil mi? Hapis, esir anlamında. Öneri. Size bir önerim var. Benim eğer şartlarımı kabul ederseniz ben de sizin şartlarınızı kabul ederim gibi. Öneri, tavsiye, tavsiyelerim var. Tavsiye. Mısra. Mısra'nın diğer adı dize. Neymiş? Dize. Mısra genelde şiirlerde oluyor. Birinci sırası, ikinci sırası, üçüncü sırası, dördüncü sırası. Sıra demiyoruz ona. Birinci satırı oku yavrum, ikinci satırı oku diyoruz ya okumalarda. Ha, oradaki satır dize anlamında. Konuk, misafir. Bu akşam bize konuk gelecek. Diğer adı misafir gelecek değil mi? İhtiyara yaşlı dersiniz. Ah yaşlı amca, ah ihtiyar amca. Yıl, bu yıl okula başlayamadık. Bu sene okula başlayamadık. Sene. Diğer adı sene. Şimdi geldim arka sayfaya. Bunları birkaç defa izlerseniz çocuklar daha iyi oturacaktır. Çünkü kaynak kitabımızdaki eş anlamlı kelimeler biraz daha zor, günlük hayatta daha fazla kullanılmayan kelimeler olduğu için az daha hafif düzeyde olsun. Biraz daha sürekli kullandığımız kelimelerin eş anlamlılar olsun, aklımızda kalsın diye bu etkinliği seçtim sizlere. Armağan. Size bir armağanım var. Diğer adı ne? Hediye. Armağanın diğer adı hediye. Kıymetli, hani altın değerliydi ya. Değerli, evet değer. Şunun altına ben yazayım isterseniz. Kıymet, değerli. İmkan, imkanın diğer adı olanak. Siz bulup sürükleyebilirsiniz. Ben de sürükleyebilirim, fark etmiyor. Laf. Aa, laf çıkarma derler bazen böyle. Aradan söz çıkarma. Söz. Laf, söz anlamında. Yabancı. El. Bu el değil ama. Bizim tanımadığımız kişilere el deriz. Hiç tanımadığımız. Yabancı. El denir. Bu el değil. Bak bu el değil. Yabancı kişilere el denir. Bunu da kafamıza iyice yerleştirelim. Yoksul. Ah çok fakirler değil mi? Fakir anlamında. Baş. Başın Diğer anlamı kafa, başımız, kafamız. Yani kendi başımızdan bahsediyor. Bakın şurada kafa. Ad, diğer adı isim. Adın ne yavrum senin? İşte Rüveyda. İsmin ne yavrum senin? Hamza. Evet. Emniyet. Emniyete ne diyoruz? Güvenlik. Takip. Takibe ne diyoruz? Takip. Evet. Takibe ne diyoruz? Ne diyoruz takibe? İzleme. Hı hı. İzleme. Takip mesafesini koruyalım, değil mi? İzleyelim. Evet. Şimdi şurada da birkaç tane eş anlamlı kelimeler var ve bunlar bulmacaya yerleştiriliyor. Şuradaki bulmacalara yerleştiriyor. Ulus. Ulusun anlamı millet çocuklar. Ulusun, korkma, millet. Şuraya ne yazıyorsunuz? Millet diye. Millet yazdık mı bitiyor. Ama siz de yapabilirsiniz. Eğer yapmak isteyen varsa şöyle çekeyim isterseniz. Bunun annenize çıktısını aldırabilirsiniz. İsterseniz, istemezseniz bunu yapmayabilirsiniz. Diğer anlamı giysi. Giysinin anlamı. Oo, aynısını yazıyorum ben, daldım. Elbise. Evet, elbise. Faydanın anlamı yarar. Şu daha iyi görünmesi için siyahla yazayım bunu çocuklar. Sanki görünmüyor gibi geldi bana. Yarar. Hatıra. Anı. Hatıra. Lider. Önder. Atatürk önderimizdir bizim, değil mi? Liderimizdir. Uyarı. Lambaları yakıp söndürürler ya arabaların böyle dörtlüleri, işte ikaz lambası. Misafir. Misafire konuk deriz. Evet, yürek. Kalbimizin diğer adı da yürektir çocuklar. Şuna elbise dersem, hı hı, sığdırdım buraya. Buraya da millet dedim mi olay bitmiştir. Şimdi biraz ara verelim eş anlamlıya. Şimdi geçelim hecelerle ilgili bir testimize. Hece ile ilgili testimizi ben okuyorum, siz yapıyorsunuz. Aşağıdakilerden hangisi hem hece hem de sözcüktür? Yani tek hece hem de sözcük anlamında. Can. Bakın burada can bir hece var. Hem hece hem de bir sözcük.
Ama Canan bir, iki. Cansu bir, iki. Şimdi geldik buraya arkadaşım eş, arkadaşım şek. Görseldeki varlıklardan hangisinin adı üç harfli hece ile başlar? üç harfli hece ile başlayacak. üç harf olacak hecenin içinde. Bunun adı ne? E, şek. Bu hangi harfle başlıyor? E ile başlıyor ve bir harfli. Bu olamaz. Attım. Buna bakıyorum. Kur, ba, ga. Kurbağa. Kaç harfle başlamış? Üç harfle başlamış bu. O, o zaman cevap bu. Zü, ra, fa. Bu kaç harfle başlamış? İki harfle başlamış. O zaman attım. Cevap B. Şimdi aşağıdaki sözcüklerin hangisinin hece sayısı diğerlerinden azdır? Hangisinin hece sayısı diğerlerinden azdır? Bakalım. Bakalım mı? Hı? Hece sayısı. A, Ra, Ba. Kaç heceli çocuklar? üç. Kart. Bir heceli. A, I, L. Kaç heceli? Üç heceli. Bunun cevabı sizce nedir? B'dir. Aşağıdaki sözcüklerin hangisi hecelerine yanlış ayrılmıştır? Bakalım bakalım kim ayrılmış? İstanbul. İstanbul. Doğru mu? İstanbul. Ağzım açıldı, kapandı ve kesildi. Doğru. Bu doğru. Peki Türk, İ, Y. Doğru mu? Türkiye. Doğru mu? Hayır. Yanlış. Doğrusu nasıl? Türkiye. O zaman geldim buraya. Bağımsızlık. Doğru mu? Bağımsızlık. Bize yanlış sormuştu. O zaman B şıkkı diyorum. Ayakkabı sözcüğü kaç heceden oluşmuştur? Yazarım buraya. Bilemem ki hemencecik öyle. Nereden bileyim? A, yak, K, B. bir, iki, üç, dört. Gördük mü? dört heceden oluşmuştur. Evet, geçtim arkaya. Arkada eksik heceyi tamamlayalım. Eksik heceyi tamamlayalım. Burayı siz yapıp bana gönderebilirsiniz telefonunuzla.
Evet. Yarın günlerden otuz sıfır dokuz iki bin yirminin ödevi olsun. Gazete, bilgisayar, sandalye, eksik heceleri dolduruyorsunuz, bana gönderiyorsunuz. Şimdi şurada bir şey daha var. Burayı da siz yapıyorsunuz çocuklar. Yine bana gönderiyorsunuz. Tamam mı? Evet. Burası da telefonla yapılıp bana gönderiliyor. Evet. Şimdi geldim. Ara vermiştim birazcık. Eş anlamlı kelimelerde yine test çözmeye geldim. Yemek sözcüğünün eş anlamlısı aşağıdakilerden hangisidir? Yemek yemek. Yemeğin diğer anlamı, eş anlamı aş demektir çocuklar. İçecek falan değil, aş. Bu, bu soruları lütfen birkaç defa cevaplandırırsanız, okursanız, video izlerseniz daha iyi oturur. Tamam mı? Yukarıdaki sözcüklerden eş anlamlı olanlar eşleştirilirse hangisi dışarıda kalır? Şimdi bunlardan eşleştiriyorum. Cevap. Cevabın eş anlamlısı yanıt. Cevap ver bakalım, yanıt ver bakalım. Görev. Görevin eş anlamlısı vazife ama sınav dışarıda kaldı. Sınavın eş anlamlısı imtihan. İmtihana girdim. İmtihan. Çok kullanılması lazım ki ancak dilimize yerleşsin çocuklar. Kelime zaten hikaye okudukça öğrenilir. Yukarıdaki sembollerle eşleştirilmiş sözcük çiftlerinden hangisi eş anlamlı değildir? Eş anlamlı değil. Evet, berrak. Su çok berrak, su çok duru. Bulanmamış anlamında berrak, bulanmamış ve duru. Bunlar eş anlamlı. Gitti bu. Kaygı. Kaygıyı bir önceki testimizde yapmıştık. Kaygı yani üzüntü duymak anlamında endişe ama zor, zorun eş anlamlısı güç olacaktı. Basit yapmışlar. Yıldız, yıldız bizim cevabımızdır. Şimdi geldim aşağıdaki eş anlamlı sözcük eşleştirmelerinden hangisi doğrudur? Hangisi doğru bakalım. Güç. Güçün eş anlamlısı zor demek. Burayı zor yazalım. Lisanın eş anlamlısı dil demek. Dil demek konuştuğumuz dilden bahsediyoruz. Türkçeden bahsediyoruz. Biz Türkçe konuşuyoruz. Lisanımız Türkçe. Almanlar Almanca konuşur. Onların lisanı Almanca. İngilizler İngilizce konuşur. Onların lisanı İngilizce. Yani dil. Ağzımızdaki dilden bahsetmiyor bu. Konuştuğunuz dilden bahsediyor. Türkçeden bahsediyor. Lisan dil demek. Kuvvetli. Kuvvetlinin diğer eş anlamlısı da nedir? Hı? Nedir? Kuvvetlinin güçlü.
Evet, buna göre hangisi doğru çocuklar? Hangisi doğru? Lisan ile dil. Lisan ile dili belki siz bilmezsiniz. Yani İngilizce dili. Siz şimdi yeni bir lisan öğreniyorsunuz değil mi? Bu sene İngilizce öğrenmeye başladınız. Bunun adı lisan. Lisan. Biraz uzatıyoruz böyle lisan. Evet, dil anlamında ikinci bir dil öğrenmeye başladık. What's your name? Hmm? Cevap veren var mı bakayım? <laughs> Evet, aşağıdaki cümlelerde altı çizili olan sözcüklerden hangisinin eş anlamlısı yoktur? Eş anlamlısı yok çocuklar bunlarda. Bu hikaye çok güzel. Hikayenin eş anlamlısı öykü. Senin amacın ne? Amacın eş anlamlısı. Gayen ne? Gaye. Uzun saçlarını kestirdi. Uzunluğun eş anlamlısı maalesef yoktur. Evet, kapalı, eser ve konut. Burada kapalının üstü aslında bir örtü, örtülü anlamında kapalının diğer adı örtü. Eserin anlamı e, eser, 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 yapıt, konut da ev. Bu soru e, Nil'in eş anlamlı olmayan kelimesini araştırmış ama burada hepsinin eş anlamlısı var. Soru itibariyle bence yanlış. Konutun ev, eser, yapıt. Eser demek o kitaplar falan var ya, yapıtlar, ha, onlar tarzında diyelim. Eser, birinci eseri, ikinci eseri diye şairin birinci kitabı yapıt anlamında. Kapalı, üstü örtük anlamında kapalı dediğiniz zaman. Örtük. Evet. O nedenle bu soruyu atlayalım. Bu soruda eş anlamlısı olmayan var mı? Hepsi eş anlamlısı var. Şimdi geldim diğer soruma. Yedinci sorumda diyor ki, yedinci sorumda diyor ki aşağıdaki balonların hangisinde sır sözcüğünün eş anlamlısı var? Evet. Bütün sırlarını sakladım, değil mi? Evet. Sırrın diğer anlamı giz. Sır. Sır saklamaz. Giz, gizemli, sırları çok anlamında. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde D, yenilgi sözcüğünün eş anlamlısı vardır? Yenilginin eş anlamlısı var çocuklar. Yenilginin eş anlamlısı. Yenildi. Değil mi? Trabzonspor Fenerbahçe'ye yenildi. Hayır, Trabzonspor yendi. Ha, yenilgi. Yenmek, yenilmek. Eş anlamlısı ne? Eş anlamlısı mağlup oldu derler değil mi? Mağlubiyeti biliyorsunuz, çok fazla bahsedilir. Mağlup oldu, mağlubiyet. Takım üç maç sonra mağlubiyet aldı. Ha? Evet. Evet.
Diğer soruya geçelim. Dokuzuncu soruda, dokuzuncu soruda bize ne diyor? Aşağıdaki sözcüklerin hangisinin eş anlamlısı vardır? Hangisinin eş anlamlısı var? Sıcak. Yok. Pembe. I-ı. Fayda. Yararlı. Evet. Şimdi geldik onuncu soruya. Aşağıdaki sözcüklerin hangisinin eş anlamlısı yoktur? Eş anlamlısı yoktur çocuklar. Yakının eş anlamlısı yakın. Yakının eş anlamlısı yoktur. Şimdi geldik on birinci soruya. on birinci soruda eş anlamlı olarak bize yanlıştır diyor. Savaşın eş anlamlısı harp, yararın fayda, evet, rehberin kılavuz. O zaman B şıkkı yanlış. Aşağıdaki sözcük çiftlerinden hangisi eş anlamlıdır? Alın, al, kırmızı demek. Yanakları al al olmuş. Buna kırmızı demeleri gerekirdi. Yanlış. Eskinin zıttı yeni, yasa, kanun. Yasalar, kanunlar. Bu da burada. Biraz zor ama yapmak zorunda kaldık. Ad, isim, sözcük çifti arasındaki anlam ilişkisi hangisinde var? Adın karşılığı, ismin karşılığı hangisinde var? Vatan bayrakta yok. Fikir ve düşüncede var çocuklar. Özlem zaten neydi? Hasretti. Vatana yurt demiştik. Evet. Ozan yeni kıyafet aldı. Kıyafetin eş anlamlısı giysi. Kıyafetlerimizin eş anlamlısı giysi. Şimdi sizlere kaynak kitabımızdaki, elimizdeki kitaplarımızdaki çocuklar neyi göstereceğim? Şimdi eş anlamlılarla alakalı bölüm olan şurayı göstereyim çocuklar. Burayı siz benim yapmış olduğum etkinlikten faydalanarak doldurabilirsiniz. Niye ki? Çünkü zor ama bunları birkaç defa okursanız Sizin için e, hafızanıza kaydolmuş olur. Bu sayfa, yani bizim kaynak kitabımız bu. Ödev burası. Bu sayfanın, bu kitabımızın otuz yedinci sayfası. Tamam. Bu yirmi dokuzuna verilmiş olan bir ödev. yirmi dokuz sıfır dokuz. Pardon, otuz, özür dilerim. otuzuna verilen bir ödev. Şöyle, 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 şöyle. Bir de bunun arka sayfası var. Arka sayfasında da çok güzel bir bulmaca var çocuklar. Bu bulmacayı da otuzunda ödev olarak yaparsınız ama öncelikle sizin diğer etkinlikleri çok iyi izlemeniz gerekiyor. Diyelim ki isim, ad. Ne diğer anlamı? İsim. İsime bir bakıyorsunuz, hop, nerede yer almış? İsim burada. Hediye, armağan, hediye. Hediyeyi buranın içerisinden buluyorsunuz. Hediye, hediye, hediye. H'leri bulun önce, H harflerini. Ha, buldum. Hediye. Burada hediye. Bu şekilde bulup e, hem aynı zamanda oyun oynamış olursunuz. Aynı zamanda da eş anlamlı sözcüklerini bulmuş olursunuz. Eş anlamı ne anlama geldiğini umarım anlamışsınızdır çocuklar. Evet, dersimiz burada sona erdi. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.